Çocuklar bugün neyle oynayacaksınız? Neymiş o?
Bununla.
Göstersenize bana da.
Balık.
Yukarı kaldırıp göremiyorum buradan. Aa, balık çıktı içinden. Hangi renk o balık?
Turuncu.
Başka ne var içinde?
Sarı balık.
Sarı balık mı?
Mavi balık. Kırmızı balık. Bakın şimdi iki tane var.
Ama ben buradan balıkları göremiyorum tam olarak. Aa, kırmızı balık var. Sarı ve turuncu da var. Yoksa bir şey daha mı var içinde?
Olta var.
Lale, elindeki uzun şey ne?
Olta ne olacak?
Yoksa bugün balık tutma mı oynayacaksınız?
Evet. Hadi denize atalım şu balıkları.
Hadi balık tutalım suyu getirip artık. Çocuklar balık mı tutuyorsunuz?
Evet.
Kim Kırmızı Balık şarkısını biliyor?
Ben.
Söyler misiniz?
Kırmızı balık gölde, kırmızı kırmızı yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Balık gördüm. Denize fare bakacağım da.
Sakın oraya gitme. Çünkü burada ya sana gidersen tuzak koyup geliyor.
Ne?
Sana gidersen tuzak koyup geliyor.
Buraya mı?
Hayır, bu ya.
Yavaş mı?
Çünkü gözü bu ya bakar.
<laughs> Bu oyunmuş ya.